Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, tabiine, etba tabiine salatü selam olsun. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş bütün Peygamber-i Nizam ve Resul-i Kiram aleyhissalatu vesselam efendilerimize de salatu selam olsun. Rabbim bizlere anlatma kolaylığı versin. Siz değerli kardeşlerimize ise anlama, hayatımızda uygulama kolaylığı versin hepimize inşallah Teala. Anladıklarımızla öğrendiklerimize de amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin Rabbim Celle Celaluhu. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle ayetler ve hadisler ışığında inşallah Teala başımıza gelen belaların, musibetlerin sebebi nedir? Allahü Teala kullarına zulmeder mi? Konularını inşallah Teala sorularını cevaplayarak bu konuları işlemeye gayret göstereceğiz inşallah Teala. Evet, başımıza gelen musibetler, sebeplerin kaynağına baktığımızda Kur'an ve sünnet-i seniyyede şu üç maddeyi görüyoruz değerli kardeşlerim. Birincisi, kendi yapmış olduğumuz hatalarımız, günahlarımız, yanlışlarımız sebebiyle başımıza belalar, fitneler, musibetler gelebiliyor. İkinci olarak ise kefareti zünub dediğimiz günahlarımıza kefaret olsun diye Rabbimiz Celle Celaluhu bazı fitneler, belalar, musibetler verebiliyor. Üçüncüsü ise Rabbimiz Celle Celaluhu yine bizleri imtihan dünyasında imtihan etmek için. İmtihanı kazanabilecek miyiz? Şu dünya hayatında Rabbimizin vermiş olduğu bela, fitne ve musibetlere nasıl cevap vereceğiz? Bunun karşısında nasıl bir davranış sergileyeceğiz diye, imtihan olsun diye, sabredebileceğiz mi diye, sabrettiğimiz zaman makamımız yükselsin diye Rabbimiz Celle Celaluhu bu üç sebeple bizlere bela, fitne ve musibetler veriyor. Evet, birinci maddemize demiştik ki kişinin kendi yapıp ettikleri, kendi yaptığı yanlışları sebebiyle, yanlışlarından dolayı başına belalar, musibetler geliyor. Bunun için değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'imizden Şura suremizin 30. ayet-i kerimesini sizlere okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve mâ asâbekum min musibetin febimâ kesebet eydîkum ve ya'fu an kesîr. Sadakallahu azim. Ve mâ asâbekum, sizlere isabet etmez. Min musibetin, musibetlerden bir şey size isabet etmez. Febimâ kesebet eydîkum. Yalnız ellerinizle kesbettiğiniz, işlemiş olduğunuz şeyler size tekrar döner. Tekrar onlarla ne yaptıysanız onlarla tekrar karşılaşırsınız. Ve yafu an kesir. Allahu Teala onların o yapmış olduğunuz şeylerin karşılığı olarak bazı günahlarınızın da bir kısmını affeder. Günahlarınızın bazılarını da affeyler. Yani sizlere isabet eden şeyleri daha önce siz yaptınız. Günah olarak siz onları işlediniz ki Allahu Teala da size bunları karşı getiriyor. Ve bir kısmını da Allahu Teala onun affediyor. Ve yafu an kesir. Hatta bir kısmını değil, çoğunu da affediyor Allahu Teala. Düşünün ki değerli kardeşlerim, yani siz hep kötülük yapıyorsunuz. Yani kötülüğün karşılığı kötülük olacaktır. Nasıl ki iyiliğin karşılığı iyilikse, Rabbimiz Celle Celaluhu Rahman suremizde ne buyuruyor? Hel cezaul ihsani illel ihsan. İyiliğin karşılığı iyilik değil midir? Evet, iyiliğin karşılığı iyiliktir. Öyleyse kötülüğün karşılığı da kötülük olacaktır. Yani biz karşımızdaki kardeşimizin malını çalmışız. Hırsızlık yapmışız. Ne yapalım? Yani o kardeşimiz bize gel diğerinde mi çal desin? Ya duran bir masum insana tokat atmışız. Öbür yüzüne dönüp al buraya da mı vur desin? Hayır, haliyle sen ona tokat attıysan, gücü yetiyorsa o da sana tokat atacaktır. Malını çaldıysan seni yakalayıp polise teslim edecektir veya öfkelendiyse malını savunmak için gerekeni yapacaktır. Yani sen zina yapmışsın. Fuhşiyat yapmışsın. Allah-u Teala'nın yasakladığı en çirkin şeyi yapmışsın. Nesli bozmuşsun. Yani nefsine uyup nesli heba etmişsin. Ahlakını bozmuşsun. Nasıl güzel bir yuva kurmayı düşünüyorsun ki? Yaptığın kötülüğün karşılığı sana illa isabet edecek. Başına musibet olarak gelecek. Bu hayatın temel değişmez kanunudur. El insan abidül ihsan. İnsan iyiliğin kulu kölesidir. Sen iyilik yaparsan karşılığında iyilik görürsün. Ama kötülük yaparsan da başına illaki kötülük gelir, musibetler gelir. Sen anana atana saygı göstermemişsin. Evladın saygı göstermesini nasıl beklersin?
Sen telefonu elinden hiç bırakmıyorsun. Evladına yapma kuzum, şu telefonla ilgilenme nasıl diyebilirsin? Sen Survivor izliyorsun televizyonda, çocuğum sen izleme, bu artistler gibi olma nasıl diyebilirsin? Neymiş demek ki? Kendi yaptığımız yanlışlarımızı ne yapıyoruz? Biz kendi ellerimizle yapmış olduğumuz yanlışlarımızın bedelini şu dünyadayken ödüyoruz. Ahirette zaten onu ödeyeceğiz. Ama şu dünyada da bunlar başımıza gelecek, çekeceğiz. Öyleyse kendimizi ıslah edeceğiz ki Allahu Teala da bizim bu ıslah oluşumuza karşılık amellerimizi ıslah eylesin, bizleri kurtarsın, bizi doğru yola getirsin, günahlarımızı da affeylesin. Evet, ikinci olarak kefareti zünub diye bahsetmiştik. Yani günahlarımıza karşılık Allahu Teala bize böyle bir şefkat tokadı vuruyor, bir uyarı veriyor veya bir şey günahımıza karşılık olmasa bile, yani başımıza bir şey geliyorsa, ayağımıza bir diken battı ise bile, hadis-i şerifimiz öyle geçecek, birazdan öyle anlatacağım size. Ayağımıza bir diken batsa bile nedir? Rabbimiz Celle Celaluhu onu bizim günahlarımıza kefareti zünub olarak sayıyor. Evet, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetle kim kötü bir iş yaparsa onunla cezalandırılır. Nisa suresi 123. ayet-i kerime. Kim kötü bir iş yaparsa onunla cezalandırılır. Men ya'mel su'en yücze bih. Bu ayet-i kerimemizin bir parçası değerli kardeşlerim. Men ya'mel, kim yaparsa, su'en bir kötülük, yücze bih, onunla cezalandırılır. Bu ayet-i kerime indiği zaman sahabe-i kiram bir kötü oluyor böyle. Ya Resulallah diyorlar, yani ne olacak böyle? Biz her yaptığımız şeyin karşılığını kötülük olarak görecek miyiz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki bakın, siz orta yolda gidin ve doğruluğa yönelin. Müslümanın başına gelen her şey onun günahları için bir kefarettir. Hatta ona batan bir diken veya sendelemesi, yani o Müslüman kardeşimizin sendelemesi bile günahları için bir kefarettir. Tekrar edelim. Müslüman kardeşimizin başına gelen her şey onun günahları için bir kefarettir. Hatta ona batan bir diken veya sendelemesi bile günahları için bir kefarettir.
Yani sizin elinizde olan bir şey yok. Siz bir şey yapmamışsınız. Oradan ayağınıza bir taş takılmış. Elinizde olmayan bir sebeple oradan bir araba gelmiş size çarpmış. Yani sizin dahlinizin olmadığı bir şey de başınıza gelebilir mi? Gelebilir. Bu da ne yapar? Sizin günahınıza kefaret olur. Günahınıza Rabbim affetmek istiyordur. Bunu bahane eder. Bunun karşılığında günahınızı affı mağfiret eyleyiverir. Ayağınıza bir diken batar, başınız döner şöyle sendeleyiverirsiniz. İşte bu da günahınıza bir kefaret olur. Değerli kardeşlerim, yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin durumunu böyle tarif ederken buyuruyor ki, müminin haline şaşılır. Başına bir musibet geldiği zaman ona sabreder, bu onun için hayır olur. Yine başına işte bir iyilik gelir, bir güzellik gelir, ona da sevinir ve şükreder. Şükrettiği için bu da yine onun için iyilik olur. Yani başımıza bir musibet geldiği zaman sabredeceğiz ve bunun mükafatını Rabbim Celle Celaluhu bizlere ne yapacak? Verecek. Yine üçüncü olarak başımıza gelen musibetlerin sebebi olarak da üçüncü olarak imtihan diye saymıştık. Rabbimiz Celle Celaluhu bütün mümin kullarını imtihan edecek değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen Mülk suremizin hemen baş tarafında اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Sizin hanginiz daha güzel amel işleyecek diye biz ölümü ve hayatı, ölümü ve dirimi yarattık. Demek ki yani şu dünyadaki hayat ve ölüm her neyse hepsi bizim hangimizin daha güzel amel işleyeceğini imtihan için. Yani biz imtihana tabiiz. Şu dünyada kim imtihana çalışır da güzel işler yaparsa bu insanlar kazanacaklardır. Ama imtihandan maksat şudur. Siz iyi de çalışırsınız, kötü de olabilirsiniz. Ne olursa olsun bunun sonucunda bir baktınız ki hiç beklemediğiniz bir şey size geldi, isabet etti, tosladı. Yani dünya müminler için zindan hükmündedir. Burada biz rahatlık beklemiyoruz. Biz burada huzur bekliyoruz. Kalplerimiz Allah'ı anmakla mutmain olacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur, huzur bulur. Ancak rahatlık başka bir şeydir. Her şeyiniz olur, trilyonlarınız olur, rahat olamazsınız. Şu dünya rahatlık yeri değildir. La rahata fid dünya buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse şu dünyada rahat yoksa imtihanlara tabi olacağız. İmtihanlar gelecek, bize toslayacak.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tek bir derdi vardı. Bütün insanlığa İslam ulaşsın ve insanlar huzur bulsun. Bunun için Taif'e gitti. Taif'te taşlandı. Değil mi? Taif'te taşlandı. Yapmayın, etmeyin dediyse de taşlandı. Atlas adında bir köle hariç kimse Müslüman olmadı. Geri döndüğünde Mekke'ye kabul edilmedi. Himaye sistemi vardı, giremedi. Bir müşrik olan Mut'im bin Adi onu aldı. Eski dostuna binaen himaye etti. Ebu Leheb amcasıydı. Ama onu himaye etmedi. Ebu Talip vefat etmişti. Onu koruyacak kimse de yoktu. Evet, yani o imtihanlardan geçti. Gözünün bebeği Mekke, doğup büyüdüğü yer artık ona yabancıydı ve dinini yaşamak için Medine'ye gitmek zorundaydı. Onca Müslüman ondan önce ne yaptı? Hicret etti. Herkesin mesuliyetini aldı. Herkesin geçimini aldı. Can güvenliğini aldı, mal güvenliğini aldı. Onların hepsini ne yaptı? Medine'ye hicret için teşvik etti. Hepsi hicret etti. Bu kolay bir şey miydi? Bunlar çok zor şeylerdi. Hazreti Adem Aleyhisselam peygamberdi. Peygamberdi. Ama şu dünyaya sürgün olarak gönderildi. <clears throat> Ve arkasından evlatları anlaşamadı. Kabil Habil'i yeryüzünde öldürdü. İlk kanı döktü. Katil oldu. Bunlar kolay şeyler miydi? İbrahim Aleyhisselam evladıyla imtihan oldu. Ateşle imtihan oldu. Bunlar kolay mıydı? Hanımlarıyla imtihan oldu. Kolay mıydı bunlar? Dünyalar güzeli Yusuf Aleyhisselam kardeşleriyle imtihan oldu. Kuyuyla imtihan oldu. Kuyuya atıldı. Rabbinden ümidini kesmedi. Daha sonra kadınlarla imtihan oldu. Zindana atıldı ama Rabbim onu dünyaya Maliye Bakanı yaptı. Mısır hazinelerine Maliye Bakanı yaptı. Ailesine kavuşturdu sonunda ama sabrının karşılığı olarak. Şu dünyadayken sabretti, imtihanları kazandıktan sonra da Mısır'a sultan oldu. Maliye Bakanı oldu. Herkes ondan izin alarak onun elinden yiyecek içecek aldı. Evet, bu imtihanları kazanmak kolay değil. İsmail'i kurban etmek, Allah için kurban kesmek kolay değil. Putlar için mücadele edip putların boynuna baltayı asmak, hepsini kırıp boynuna baltayı asmak kolay değil. Karşında Nemrut var. Evet, karşında Firavun var. Bunlar kolay değil değerli kardeşlerim.
O yüzden hepimiz imtihana tabi tutulacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Eşeddül enbiya sümme evliya ve devam ediyor böyle. Yani belaların en çoğuna maruz kalan kimlerdir? Enbiyalardır, yani peygamberlerdir. Sonra evliyalardır. Sonra sırasına, derecesine göre diğer müminlerin hepsi imtihana tabi tutulacaktır. İmtihana tabi tutulmadan hayra ulaşamayız. İmtihanı kazanamayız. Hemen en küçük bir günahta tökezleyip kalıyorsak, nefsimize uyup küçücük bir şeyde hemen tökezleyip kalıyorsak nasıl ileriye gideceğiz ki? Gayret göstereceğiz, çalışacağız. Dünya yurdunda ahireti elde etmek için sabırla, azimle gayret göstereceğiz. Haramlara, helallere dikkat ederek İnşallah Teala şu dünya hayatını cennet misali yaşayıp ahiretimizde cennet eyleyeceğiz. Eğer ki imtihanlara tabi tutulmayacaksak, yani nasıl cennete ulaşacağız? Küçücük bir imtihanda yıkılıp kalacaksak, küçücük bir bela ve musibette ben yapamadım deyip tökezleyip kalıp kaçıp gideceksek, o zaman işte şu imtihanı kazanamayacağız ve bu dünyada muvaffak olamamış olacağız. Değerli kardeşler, gördüğümüz üzere bakın, peygamberler de imtihanlara tabi tutulmuştur. Derece derece müminler de imtihanlara tabi tutulacaklardır. Bu imtihandır. Başımıza imtihandan dolayı musibetler gelebilir. Bunu Rabbimizden geldi diyeceğiz. Bunu bize sevgilimiz gül veriyormuşçasına kabul edeceğiz. Başımızın tacı yapacağız. Buna sabredeceğiz. Diğeri kendimizin yaptığı hatalardan kaynaklıysa bunlara tövbe istiğfar edeceğiz ki günahlarımızı tövbeler tertemiz eder. Bir diğeri ise eğer başımıza yine ayağımıza bir taş değdiyse, bizim hiçbir dahilimiz olmadan yine başka şeyler başımıza gelmiş ise bir araba gelip bizlere toslayabilir. İşte çocuğumuz çok yaramaz olabilir. İmtihandır. Hazreti Nuh misali <clears throat> imtihan olmuşuzdur. Bunlara sabredeceğiz, azmedeceğiz. İnşallah Teala şu musibetleri başımızdan def edeceğiz. Bir soru daha vardı. Sohbetimizin başında sormuştuk. Allahü Teala kullarına zulmeder mi? Allahü Teala kullarına zulmetmez değerli kardeşler. Ayet-i kerimelerle bunlar sabittir ki <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bakın ne buyuruyor? Yunus suresi 44. ayet-i kerimede İnne Allahe la yazlimun nasa şey'en velakinnen nasa enfusahum yazlimun.
İnne Allah la yazlimu. Allahu Teala asla zulmetmez. La yazlimu, zulmetmez. Ennâse insanlara şeyen hiçbir şekilde. Velakinnen nâse fakat insanlar enfusahum yazlimun. Kendilerine zulmediyorlar. Ne yapıyorlar? Haramlara dalıyorlar. Yanlışlara düşüyorlar. Kendilerine zulmediyorlar. Ve başlarına musibet geliyor. Değerli kardeşlerim, gördüğümüzde Yunus suresi 44. ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu Allah kullarına zulmetmez, insanlara zulmetmez, hiçbir şekilde zulmetmez. Fakat insanlar kendilerine zulmederler buyuruyor. Bir başka ayet-i kerimemizde ذَٰلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ اَيْد۪يكُمْ وَاَنَّ اللّٰهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Ali İmran suresi 182. ayet-i kerime. Aynı ayet-i kerime bütün metniyle değerli kardeşlerim, bütün lafzıyla Enfal suresi 51. ayet-i kerimede de geçiyor. ذَٰلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ اَيْد۪يكُمْ. Bu sizin kendi ellerinizle işlemiş olduklarınızdan dolayıdır. Kendi ellerinizle, yani kendiniz ne yaptıysa, kendi amellerinizin sonucu olarak bunlar başınıza geliyor. Ve ennallâhe leyse bizallamin lil abid. Allahu Teala kullarına zulmedici değildir, zulmetmez buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Evet, yine bir kutsi hadiste ey kullarım, ben zulmü hem kendime hem de kullarıma haram kıldım. Ben zulmü hem kendime hem de kullarıma haram kıldım. Siz de birbirinize zulmetmeyiniz buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu kutsi hadisinde. Müslim'de geçiyor değerli kardeşlerim. Hadis no 2577 kutsi hadisimiz orada geçiyor değerli kardeşlerim. Yine Bismillahirrahmanirrahim bir ayeti kerimemiz var. Evet, o ayeti kerimemizi de sizlere aktarayım. İnne Allah la yazlimu mithqale zerratin ve in teku haseneten yudâifha ve yu'ti min ledunhu ecren azîme. Evet. Şüphesiz Allah hiç kimseye zerre kadar zulüm etmez. Yapılan çok küçük bir iyilik de olsa onun sevabını kat kat artırır ve kendi katından bir mükafat verir. Nisa suresi 40. ayet-i kerime. İnne Allah la yazlimu miskale zerratin. Zerre kadar ağırlığınca olsa bile Allahu Teala ne yapmaz? Zulmetmez. Yapılan çok küçük bir iyilik de olsa onun sevabını kat kat artırır ve kendi katından bir mükafat, bir mağfiret kullarına ne yapar? İhsan buyurur. Rabbimiz Celle Celaluhu Nefsimize hakim olmayı, günahlardan beri olmayı, günahlardan uzak olmayı, irademize sahip çıkarak günah işlememeyi Rabbim nasip ve müyesser eylesin. Günah işlemeyecek bir varlık değiliz. Bu bizim fıtratımıza günahlar yerleştirilmiş. Günah işleme potansiyeline sahip olarak yaratılmışız. Ancak günahlardan hemen tövbe istiğfar edersek değerli kardeşlerim, yine bizim başımıza bela, fitne, musibetler Rabbimiz vermeyeceğini ferman buyuruyor. Hemen günahlarımızdan sonra günah işleyebiliriz ama hemen ne yapacağız? Tövbe edeceğiz. Tövbe edeceğiz. Tövbe ettikten sonra Rabbimiz Celle Celaluhu yine bizlere günahlarımızı affedeceğini ve 1'e 10 olarak sevap yazacağını bizlere müjdeliyor. Rabbim Celle Celaluhu bizleri haramlarından içtinab ederek bir hayat yaşamayı, helallerine riayet ederek, helallerle yetinebilerek bir hayat yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.